Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kinder açacağız. Çok pahalandı ya Kinderler. Neyse hadi biz videomuza geçelim. Şöyle açtım. Yumurta burada. Şöyle kırıyorsunuz bu arada. Güzel açılıyor. Ups, dokundu. Şimdilik bu burada kalsın. Yemesini sonra yaparız. Tadı güzel zaten, önceden çok yedik. Bu burada kalsın. Şimdi oyuncağı açalım. Bu arada çok soğuk. Heh. Ah. Üf. Al işte. Örümcek. Gerçek değil. YouTube alımda. <laughs> Bu ne ya? Bir dakika. Bu neymiş? Ah, tamam. Bakalım şimdi. Bu ne? Bir dakika. Şöyle. Şöyle. Değil mi? Hı hı. Sanırım böyle. Ha evet böyle. Araba. Bunu da şuraya takacağız herhalde. Şuraya. Herhalde değil mi? Bu hiç güzel araba değil ki. Bu nereye? Biz ters taktık herhalde. Yo, düz. Bir dakika, bunu nasıl takacağız? Şöyle. İşte. Ha. Biraz zor. Hadi. Olmuş. Yok. Hadi. Olmuyor ya. Çok zor. Şimdi şurada. Hadi. Olacak. Çok zor. Bir dakika, biz bunu ters mi yapıyoruz? Yok. Böyle değilmiş. Hadi. Çok zor. Şunu çıkartayım ben de olsun.
Hı. Bu nasıl, şöyle mi?